وإذا القبور بعثرت.
El Fatiha.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
İnşallah Kırıkhan'da birlik beraberlik içerisinde canla başla çalışmaya devam ediyoruz. Şehrimizi her yönüyle, her açıdan geliştirmek için sizlerle birlikte mesai harcıyoruz. Ben Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Hatay'ımıza, ilçemize yaptıklarından dolayı, canla başla çalışmalarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Şimdiden hepinizin Ramazan Bayramı'nı tebrik ediyor, saygılar sunuyorum.
Ramazanımız mübarek olsun. Şimdiden bayramınızı da tebrik ediyorum. Allah nice bayramlara çıkmayı nasip etsin. Allah birliğimizi bozmasın. Birlik olduktan sonra aşılmayacak hiçbir şey yok. İnşallah biz de şimdi daha güçlüyüz. Bu birliktelikle çok daha güzel işler yapacağız Allah'ın izniyle. Sizler isteyeceksiniz, ben yapacağım. Neyiniz varsa söz veriyorum size, her köyün ne ihtiyacı varsa bitireceğim. Köylerin ne ihtiyacı varsa bu yaz itibariyle şeyi bitiriyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Bu bitecek. Yani muhtarlarımın size söylemesine gerek yok. Yol bitecek. Yol sorunu kalmayacak bu ilçede. Su sorunu da kalmayacak. Kuyuysa kuyu, depoysa depo, taşımaysa taşıma. Bunu da bitireceksin. Sonra da sizden ricam, Ramazan'da bir toplantı yaptık. Sayın Kaymakamımızla, belediye başkanımızla, Vali Bey'in başkanlığında şu rezervi artık bitirmemiz lazım. Bakın ben bakana üç kere yalvardım, yakardım, iptalden çıkardım. Ne yapacaksak destek olacaksınız çünkü siz buranın dinamiklerisiniz. Şu rezervi başlatalım. Ben de şuranın şu bir parklarını, bahçelerini, caddelerini, ışığını, mışığını bir şehri bir şehir haline getireyim. Zaman akıp gidiyor. Tekrar Ramazanınızı tebrik ediyorum. Allah birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın diyorum.
Bunu şunun için söylüyorum. Bunu şu tüm hemşerilerime de selamlarımı iletmenizi sizden rica ediyorum. Allah'a emanet olun.
Şehrimizi normal yaşam statüsüne hızlı bir şekilde getireceğiz. Rabbim tuttuğumuz oruçları, ibadetleri mislince kabul etsin diyorum. Rabbim her sene bu zamanlara çıkmak nasip eylesin diyorum. Hepinizin mübarek Ramazan bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.
Bunu odaya alsın. Odaya alsın.